Değerli kardeşim, sakın kaydırma. Videoyu izleyelim. Tepki göstermemiz gereken bir durum var. Sonrasında konuşacağız.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Değerli kardeşlerim, Ankara Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesi dini mübinle, İslam'la, Kur'an'la alay ediyorlar. Ve oradaki birçok insan, onlarca insan da gülerek, alkış tutarak onlara destek veriyor. Bir üniversite düşünün ki işi bilim ve ilim olmalı. İnsanlara faydalı işler üretmeli. Ama onlar ne yapıyorlar? İnsanlara faydalı bir şey üretmek yerine, bilim ve ilim yerine İslam'la, İslam hakikatleriyle alay ediyorlar. Neden? Çünkü dinsizliklerini açığa vurmak için. Allahu Teala Kehf suresinde cehennemlik olanların, terazi dahi konmayacak olanların cehenneme gidecekleri saydıktan sonra niçin cehennemlik olduklarını, zâlike cezâuhum cehennemu bimâ keferû vettekhazû âyâti ve rusuli huzvâ. Onların cezası, cehennemlik olmalarının cezası neden biliyor musunuz? Allah buyuruyor ki, Allah'ı inkar etmeleri, Kur'an ayetleriyle alay ve Resulümle alay etmelerinden dolayı. Ne yazık ki, ne yazık ki bu ucube insanların öldüklerinde cenazeleri alay ettikleri İslam dininin kurallarına göre alay ettikleri dinin gereği olarak ve camiyle alay ettikleri o caminin musalla taşına geliyorlar. Onun gibi daha birçok siyaseti, bürokratı, bürokratı, devlet görevlisi, öğretim görevlisi fark etmiyor. Bütün hayatı İslam dinine küfredenlerin cenazeleri küfrettikleri dinin camisinin musalla taşına geliyor. Yazık değil mi? Siz bilim insanı olarak bilim üretmeniz gereken o kürsülerde ne haddinize ki İslam dinine Kur'an'la, Allah'ın ayetleriyle alay edebiliyorsunuz.
O zaman şunu isteyelim. Hayatı boyunca kim İslam dinine, İslami değerlere, camiye, dine, Kur'an'a alay ediyor, küfrediyorsa akrabaları vasiyet etsinler, cenazeleri gitsinler meyhaneden, kiliseden, nereden kaldırılıyorsa oradan kaldırılsın, camiye getirmeyin. Daha geçenlerde ölen bir kadın var. Hayatı boyunca İslami değerlerle alay ederek, küfrederek geçiren kadının yine cenazesi camiden kalktı. Ben bir imam olarak, bir din görevlisi olarak böyle insanların namazının kıldırılmasını istemiyorum. Mümin olmayanın, İslam'a küfrederek hayatını geçirenlerin, Kur'an'la alay edenlerin, Resulü sevmeyenlerin, kabul etmeyenlerin cenazelerinin camide ne işi var? Haksızsam haksız değil. Cami kimin cenazesi gelir? Müminin, Müslümanın cenazesi camiye gelir. İslam dinine saygı duyanların, sevenlerin, onun uğrunda mücadele edenlerin cenazesi camiye gelir, musallaya gelir. Dini değerlerimizi alay edenlerin değil. Bu tür insanlara gerekli tepkiyi topyekün vermek zorundayız. Videoyu paylaşarak, yayarak, destek vererek tepkinizi siz de gösterin kıymetli kardeşlerim.